Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile ile karşınızdayım. Evet, şimdi ilk oyunu oynadım. Bir kere oynadım. Oyunumuzu birinci geldim. O oyunda da. Şimdi bir başlayalım bakalım. Başla dedik. İkinci kez oynayalım. Sonra yine birinciliği alabilecek miyiz? Bakalım. PUBG Mobile biraz farklı bir oyunmuş bu arada. Bunu da belirtmek isterim. Şuraya doğru gidelim bakalım. Şöyle zıplanıyor. Neye bastık biz daha demin? Düşman görüldü diyebiliyoruz vesaire. Etrafına toplanın. Hadi gidelim. Anlaşıldı. Birazdan atlarız. Ortalara doğru gittiğimizde atlarız. Evet, atlayalım şimdi. Evet, nasıl yapacağımızı falan gösteriyor. Zaten öncesinde oynadığım için onu anlayabiliyorum. Ne yapacağımı bilebiliyorum yani. Onu şu göz işaretiyle de etrafımıza bakabiliyormuşuz. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Kendiliğinden açar zaten. İnelim. Şimdi etraftan bir şeycikleri toplamamız lazım. Burada bir şeyler var mı bakalım. Depoya doğru gidelim bakalım. Etrafta birileri var mı ona da bakalım. Kimseler gözükmüyor şu an.
Şunları alalım. Güzel. Ya da hafif makinalı varmış. Onu da alalım. Alalım. Çok güzel. Biz şimdilik şey alalım da keleşimizi alalım. Yani kurşunumuz zaten var. Şimdi haritaya bakalım bir. Neredeyiz biz? Oo, bayağı uzaktayız biz bu arada. Kendiliğinden koşuyor. Bıraktım. Kaç dakika süremiz var oraya varmak için? Hiçbir adamla karşılaşmadım şu ana kadar. 3 dakika süremiz varmış. Şimdi gördüm. 3 dakika içerisinde daralacak diyor. Tamam. Ya şöyle etrafta araba falan olsaydı. Gelen geçen olursa onları durduracağım zaten. Motor, araba, hepsi olur. Araba mı? Hoş. Sen kimi öldürüyorsun? Evet, şimdi sandığı açtık. Şunları toplayalım. Gidelim. Burada arabalar var. Onları alalım hemen. Abi. İnemiyor muyuz buna? Hay Allah.
Bindik. Ha, sür diyeceğiz, tamam. Zamanımız az kaldığı için araba bulmamız lazımdı. Onu da bulduk. Oynuyoruz ya bu oyunu. Taş varmış. 30 saniyemiz kaldı. Evet, yetiştik sanırım. Evet, şimdi etrafa bakalım bir. Şu an kırmızı bölgedeyiz herhalde. Şöyle etrafa bakalım şurada. <clears throat> İnelim. Şuradan inelim bakalım. O kasla bulduk, güzel. Pompalı mı? Ne gerek yok. Şuradan yürüyerek gidelim biz ya. Ya da binelim şuna. Ben ortaya doğru gideyim bence. <laughs> Az daha yatırıyorduk. Şöyle gidelim. Bizim adamların geleceği yok. Bir tanesi bindiydi. Sonra geri indi. Ya onun için zorlamıyorum ya. Gideyim kendim. Şöyle oyun alanına doğru gidelim. Ben size bilmenizi söylemiştim. Bir tane adamımız ölmüş bu arada. Zaten 3 dakika süreleri var. Sıkıntı yok. 43 kişi kalmış bu arada. Onu da söyleyeyim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Evet, şurada inelim bakalım.
Waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Şuralara bakalım.
And on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Birisi ateş ediyor.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şöyle bakalım etrafa. Bu oyuna ateş ediyor şu an. Nereden ateş ettiğini de anlamadım pek. Doğrusu. Ateşe doğru gidelim bakalım.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Şuraya doğru gidiyorum.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go. Through the
Şu evin içine girelim.
Till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şöyle eğilelim de. Gerçi eğilsen de bir iş yaramıyor. Gel bakalım. Canım benim, öyle saldırılmaz birine. Canımı bile azaltamadı. Biz şunlardan çıkalım. İsteyen alsın. Şöyle bakalım etrafa. Şu kapıyı da örtelim de. Kapat diyelim. Gelen olursa haberimiz olur en azından. Görmezsek falan. Şimdi haritaya bakalım. Bizim bulunduğumuz yer gayet iyi. Bizim adam geliyor. Evet, şimdi çıkalım biz ya. Sıkıldım burada ben. İlerleyelim. Şuraya doğru ilerleyelim. 19 kişi kalmış. Bu arada oyunun başları olduğu için biraz daha kolay oluyor arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Öyleymiş yani daha doğrusu. Şöyle bakalım etrafa. Arkamızdan falan gelen bir tane çakal olur. Ne yok, tamam. Şuradan gidelim, ilerleyelim. Bu arada PUBG Mobile şeyden de oynanıyor. PC'den de oynanıyor. Gerçi çoğunuz biliyordur PUBG oynayanlar. Şu eve bakalım. Yavaşça. Şöyle girelim. Ağrı kesici. Bu ne? El bombası. Gerçi el bombası kullanamıyorum ben burada da. İleride kullanırız belki. Burada bir kamyon var. Göremiyorum. Bir türlü ateş edemiyorum. Sonunda ya. Yok, arkamdasın. Nasıl öldüremedim ben 2 saat? Adam nerede olduğunu göremedim ben. Reis nereye? Gel gel. Ben oynamayı pek bilmiyorum ama olsun, yine de seni öldürebiliyorum. Ha, ver bakayım. Güzel. Telefonla oynandığı için o kadar şey değilim ya. O kadar iyi değilim yani. Ama bilgisayarda olsaydı tabii çok daha farklı olurdu bu iş. Merhaba reis. <laughs> Adam aldı bizi. Şarkı da açmış herhalde. <laughs> Diğer adam almaya gidiyor. Yardım ederiz en azından. 11 kişi kalmış zaten. Fazla da kişi kalmamış. Birinciliğe az kaldı. Yani birinci olacağız herhalde. Neyse. Hadi git sen. Ölüyordum lan.
Tamam, sargı bezini kullanalım. Ağrı kesiciyi kullanalım. Çanımızı çoğaltalım yani. Gerek yok. Daha deminki yerimiz doğruydu ya. Ya şöyle gidelim bakalım. <clears throat> Koşarken de ateş edebiliriz herhalde ya. Nerede lan bu? Neyse ya, ilerleyelim. Ben göremedim adam. Adam ateş ediyordu. Nereden ateş ediyor? Hala <laughs> göremedim yani. Onun için o gelsin buraya doğru. Halledelim onu. Evet, koşalım bir. Adamlar beni almak istedi de ben istemedim yani. Ulaşırım zaten 2 dakikada. Zaten 2 kişi kalmış onlardan herhalde. 2 tane düşmanımız kaldı. 3 leşimiz var bizim. Evet, geldik. Oy alanındayız şu an. Şöyle etrafa bakalım. Gidiyoruz şimdi. Aa, bitirdik. Winner winner chicken dinner. <laughs> Reis 16 leş almış. Ben de 3 leş aldım, yeterli ya şimdilik. Daha önceki oyunumda 7 leş falan almıştım.
Marked a location.
Yani bu da güzel aslında.
Adamlarımız ateş ediyor, biz de ateş edelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım ne olmuş. Bronz 4 olduk. Bronz 5'mişiz. Bronz 4 olduk. İki kere birinciliğimiz var. Yani. Bu da güzel bence. Daha da iyilerini yaparız diye düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.